Alanyurt'ta Ertuğrul Gazi mahallemizdeyiz. Burada sathi kaplama çalışmaları yapıyoruz. Çok değerli başkan yardımcım, daire müdürüm, çalışma arkadaşlarım, kıymetli meclis üyelerim, yöneticilerimle beraber ve sahada sizlerle beraber, kıymetli muhtarımızla beraber değerlendirmeler yapıyoruz. Bildiğiniz gibi İnegöl hızla büyümeye devam ediyor. İşte imar hattının aslında son bölümündeyiz. Diğer taraf, yan taraf tarlaların olduğu, işte diğer kısmımızda konutların olduğu alanlar. Bizler hatırlayacaksınız seçim arefesinde beyanlarımızı aktarırken, açıklarken orada alternatif alanlar, alternatif geçiş güzergahları, yollar oluşturmalıyız demiştik. Buralarda aslında gördüğünüz gibi yapılaşmalar daha önden tamamlandı. Ancak burada görmüş olduğunuz yol ağı henüz toprak açılmamış alanlardı. Buraları önce açtık. Sonra daha sonra malzemeler serdik. Daha sonra da şimdi de birincil yol kaplama çalışmalarını, yani sathi kaplama çalışmalarını yapıyoruz. Daha sonraki geçecek yolun zamanla da tam olarak oturmasıyla da diğer daha konforlu dediğimiz o sıcak kaplama çalışmalarını yürütmek istiyoruz. Burada hatta yol ağıyla ilgili şunu göstermek istiyorum. Size de ifade etmiştik. Bu Alanyurt'un kullanılan Yenişehir ve Alanyurt arasında kullanılan yollarımız. Şurası Kozluca yolumuz. Şu da işte alternatif olarak söylemiş olduğumuz Tuna boyu caddemiz. Geçen dönem bir miktar burada ön hazırlıklar yapılmıştı. Şimdi biraz daha sathi kaplamayla yol daha belirgin ve daha kullanışlı hale gelmiş olacak. Tabii bundan sonrasında bunun karşıya geçişiyle ilgili işte BUSKİ, karayolları, onlarla gerekli görüşmeler yapılarak hemen Merpa'nın bittiği alana buradan geçmek istiyoruz. Onu da hemen size şöyle İzah edelim. Meriç'im sen de yardım edersen. Evet, şurası Tunaboyu Caddemiz. Buradan karşıya hemen Merpa'nın yan tarafına bir geçiş koridoru oluşturabilir miyiz? Biliyorsunuz bu aks daha önce şu alandaydı. Kozluca Bulvarı'nın karşısındaydı. Burada da arkadaşlar BUSKİ'nin altyapı ekipmanlarından dolayı deplase edemeyeceği yönünde bilgi vermesi üzerine Merpa'nın diğer tarafı olan şu alana kaydırmıştık. Bunlarla ilgili arkadaşlarımız yine olgunlaştırmak adına çalışmalarını sürdürüyorlar. İnşallah buraları tabii artık nüfusen bir 65 bin nüfusa eriştiğimizi ifade edebilirim. 6 mahalle olarak Alanyurt'ta ve inşallah Allah nasip ederse biz tüm imar adalarının güzel güzel hayata geçmesini, planlı projeli yapıların yapılmasını istiyoruz. Akabinde de biz de eksik olan alanları tamamlamak istiyoruz. Tabii buralarda BUSKİ'nin de yapacağı, Büyükşehir'in de yapacağı bir takım çalışmalar olacak. Biz burada 2100 metrelik bir uzunluktaki Tunaboyu Caddesi'ni şu anda kullanıma açmaya çalışıyoruz. Arkadaşlarımız inşallah bu çalışmaları tamamlayacak. Biliyorsunuz Mesudiye Alanyurt arasında bir bağlantımız var. Alanyurt Akhisar arasında bir bağlantı yapmıştık. Bu yollar kıymetli. Buradaki çalışmanın maliyeti yaklaşık arkadaşlar 3 milyon TL civarında. Ancak tabii biz bu tür alanlarda daha seri, hızlı çözümler üretmek adına sahanın da hazır olmasıyla beraber, olgunlaşmasıyla beraber bu tür ağları hızlı hızlı örmeye devam edeceğiz. Çünkü nüfusumuz hızlı artıyor, araç sayımız hızlı artıyor. Bunları hızlıca tamamlamak istiyoruz. Çalışma arkadaşlarıma ben çok teşekkür ediyorum. Emeklerine sağlık. İnşallah tabii mahallemizdeki diğer eksikleri de gidermek üzerine çalışmalar yürüteceğiz. Hem burada muhtarımız, hem buradaki teşkilat üyelerimiz, çalışma arkadaşlarımız, belediyemiz, vatandaşlarımızdan gelen bilgiler ışığında inşallah buralarda en güzel şekilde çalışmalarımızı tamamlamış olacağız. Hayırlı olmasını diyorum çalışmanın.